Şimdi araçların boyutları ve ölçüleriyle ilgili konulara geldik. Hayli karmaşık bir konumuz ama hiç merak etmeyin. Net olarak bunları ezberlemenize hiç gerek yok. Sadece araçların uzunlukları dediğimiz zaman daha çok büyük araçlar aklımıza gelsin. Otobüsler, kamyonlar ve tırlar. Araçların boyutlarında arkadaşlar hemen şunu söylememde büyük fayda var. Gabari ölçüsü diye bir ölçüden bahsetmiştim. En fazla uzunluk yirmi iki metre geçemez. Yükseklik dört metre geçemez. Toplam yükseklik dedik. Genişlikte iki elli beşi geçemez demiştim. Eğer geçiyorsa Karayolları Genel Müdürlüğü'nde Ankara'dan özel yükler için izin alınır. Eğer Karayolları Genel Müdürlüğü izin verirse geniş ve uzun araçlar ibaresi yazılarak karayolunda bu şekilde özel yükler taşınabilir. Burada araçların uzunlukları ile ilgili şu bilgiyi vermemde fayda var. Daha çok uzunluklar konusunu soruya yönelik olarak ben bugüne kadar bugüne kadar şöyle gördüm. Arkadaşlar, bir dingilli araçlar, iki ve daha çok dingilli araçlar, işte üç dingilli araçlar, dört dingilli araçlar gibi beş ve yukarısına biz tırlar diyoruz. Burada karayolunda arkadaşlar, şurada da bakın biraz önce söyledim. dört metre en fazla yükseklik, iki elli beş genişlik. Efendim belediyeye ait e, trolleybüsün azami genişliği iki altmış beş yeni konulmuş bir kavram. Ama frigorifik araçlar yani çelik kasa yapılıyor. Soğutucular konuyor içine. İşte sebze taşınıyor veyahut et taşınıyor falan. iki altmış kasa payı yani beş santim, iki buçuk santim izin verilebiliyor. Ama ortalama size soru çıkarsa araçların gabari olarak en fazla genişliği ne kadar yapılır olur diye iki elli beş kesin cevaptır. Yükseklik dört, en fazla uzunluk yirmi iki metredir. Arkadaşlar burada araçların uzunluklarıyla ilgili bakın iki veya daha çok dingili araçlar dediğimizde birinci madde şu kamyonlar aklımıza gelsin. Kamyonlar iki veya daha çok dingilli araçlar. Araçlar on iki metre geçemezler arkadaşlar. Yani kamyonlar on iki metre geçemezler. Ama ama iki dingilli, şöyle şeklini yapayım. Otobüs ise bu. İki dingilli otobüs ise arkadaşlar, otobüs bunlar on üç altmış. Şey, pardon on, evet on üç elli metre. Buradaki şeylerin iki dingilli ise on üç elli, yani bir buçuk metre kamyondan, bu da iki dingilli, bu da iki dingilli. Fakat bir buçuk metre daha otobüslere, otobüslere uzunluk kaybı. Çünkü düşünün şu otobüsün yüz kişi aldığını, ki almaz. Evet, yüzer kilo alsa on ton yapar ağırlığı. Karayoluna basıncı on ton vurur, bozmayabilir. Ama iki dingili bir kamyona sen uzunluğu, kasayı çok uzun tutturursan o zaman yüklediği yük, çimento yük olduğu için yirmi ton, otuz ton sarabilir. O nedenle karayolunun yapısını bozabilir. O nedenle yük taşıyan araçlara uzunluk fazla verilmemiş, on iki metre, ama otobüslere on üç buçuk metre verilmiş. Ancak bu otobüsler üçüncü madde iki katlı ve üç dingilli arkadaşlar. Mesela şu iki katlı bir otobüs olduğunu varsayın. Arkada bakın üç dingilli, iki katlı katlı üç dingilli dingilli otobüs on beş metre. Arkadaşlar on beş metredir. Arkadaşlar en uzun araçlar dördüncü madde olarak taşıt katarı katarı ve körüklü otobüsler ve mafsallı, yani körük mafsallı otobüsler, büsler, bunlar şu alta yazayım on sekiz metre yetmiş beş santim olabilirler. Eğer resmedecek olursak bakın taşıt katarları biliyorsunuz iki römorktan oluşuyordu. Bu bir römork, bu bir römork. Buradan buraya on sekiz yetmiş beş Körüklü otobüsler. İşte arada bir körük var. Bunlar on sekiz yetmiş beş aynıdır. Ancak bu taşıt katarı, bu arkadaki konteyner taşıyor ise o zaman yirmi iki metreye kadar en fazla uzunluğu çıkabilir demiştik. Arkadaşlar buradaki soru şöyle çıkabilir. Yani şuradaki şekildeki gibi uzunluklar kafalarınızı karıştırmasın. İki dingilli ve daha çok dingilli araçlarda en fazla uzunluk ne kadar diye çıkarsa on iki metre. İki katlı otobüsler dediğimiz zaman on beş. Bu soru genellikle şöyle çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi en uzun olan araçtır der. A. İki dingilli otobüsler. Değil. B. İki katlı otobüsler. Değil. İşte C. Taşıt katarları. Evet, taşıt katarlarıdır. Hem taşıt katarı hem mafsallı otobüsler şıklara konmaz. Ya mafsallı otobüsü ya da taşıt katarını efendim şıklara koyar ve ona göre cevaplandırırsınız. Bu konu bu şekilde arkadaşlar, bu konuyu kapatıyorum. Şimdi araçların ağırlıkları konusuna geçiyorum. Arkadaşlar, araçların ağırlıkları konusu bizi yine tonaj olarak fazla yük saran araçların denetimiyle ilgilidir. Kamyonlar, kamyonetler, çekiciler, tırlar gibi araçların efendim ağırlıklarında yük taşıyan araçların, biz bunlara azami ağırlık diyoruz. En fazla ağırlıklarda şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Bir genel olarak incelemenize fayda var. Sonra ben size bu tabloyu, gördüğünüz tabloyu efendim özet olarak soruya yönelik olarak izah edeceğim. Ağırlıklar. Şimdi tahtamıza geçerek arkadaşlar anlatalım. Ağırlıklar söz konusu olduğunda aklımıza ne otobüs, ne minibüs, ne jip gibi araçlar gelmesin. Yük taşıyan araçlar muhatap söz konusudur. Arkadaşlar ağırlıklarda bakın, şu aracımız tabii ki yük taşıyan araçlardan bahsedeceğiz. Bir dingilli araçlar on bir buçuk ton toplam olarak yük taşıyabilirler. Bakın hocam iki dingilli dediniz. Evet, iki dingil var uzunlukta ama yük taşırken bu yük bakın bir dingil üzerine bindiği için bir dingilli araçlar. Eğer bu arkadan çekişli, buna bir arkadan tahrikli diyoruz. Böyle şeyle E, şaftla arkadan dönüyorsa, itme gücü arkadansa on bir buçuk ton. Eğer önden çekişliyse tahriksiz diyoruz ona biz, on ton toplam. Örneğin şu aracın boş ağırlığı dört tonsa efendim ne kadar çekecek? yedi buçuk ton yük sararak toplam kantara çıktığında on bir buçuk ton. İkinci maddemiz arkadaşlar, iki dingilli araçlar. Bakın boy değişmez. on iki metre geçmez. Aynı boyda ama iki dingil arkada varsa, bakın yükü de sardıysa yük şöyle basınç yapıyor yollara. İşte iki dingilli araçlar ise on sekiz ton. Üç dingilli araçsa yine boy on iki metreye geçemez. Ama dingil sayısı bir, iki, üç gibi çok yoğunlukta ise daha çok tabii ki yük taşıyacaktır. Efendim bakın basınç lastikler tarafından daha az yolu e, geniş alanlara yayılacağı için üç dingilli araçlar yirmi beş tona kadar yük taşırlar. Dördüncü maddemiz arkadaşlar, aynı uzunlukta aracımız on iki metre ama efendim arkasında dört tane dingil var ve ona göre lastikleri varsa bakın taşıdığı yük bakın kaça bölünerek karayoluna basacak. dört dingilli araçlar otuz iki ton toplam yük taşıyabilirler arkadaşlar. beş, beş ve yukarısı tırlar grubu beş ve yukarısı ise arkadaşlar toplam kırk ton yük taşıyabilirler. Konteyner taşıyorsa kırk dört tona kadar çıkabilir. Arkadaşlar burası ezberlemesi zor, gerçekten zor ama ben burada soru bazen çıkıyor. Beş parmak hesabı yapın diyorum. Basit olarak ezberleyeceğim. on bir buçuk, on sekiz, yirmi beş, otuz iki, kırk. Genellikle buçuklar tamamlanarak yedişer çekiyor bakın. Tek dingilli ise on bir buçuk. yedi daha yuvarlak konuşuyorum on sekiz, yedi daha yirmi beş, yedi daha otuz iki. Düz olsun diye yedi daha otuz dokuz diyenlere kırk demiş. Bir dingilli ise on bir buçuk tonu işaretleyin. iki ve daha iki deyince on sekiz, üç deyince efendim yirmi beş ton, dört deyince otuz iki, beş ve yukarısı kırk. Bu şekilde ezberler. Çünkü başka bir metot ve tekniğini bulamadım ezberlemek için. Rakamlar genellikle beyinlerde falan tutmuyor ama efendim mesela uzunluklarda en uzun aracın taşıt katalogunda mafsal otobüs olduğunu bildiğimizde genelleme yaparız. Bir de e, yük taşı araçların on iki metreyi geçemeyeceği kamyonların ama otobüsten biraz daha uzun olduğunu bildiğimizde genelleme yapabiliyoruz. Fakat ağırlıklarda on bir buçuk, on sekiz, yirmi beş, otuz iki, kırk diye bildiğimizde çıkan sorular genellikle bu şekilde efendimize veriyorum.